İyi akşamlar. 7 Haziran Salı Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Çarşambayı değil ama Ankara'yı sel aldı. Dünya gözüyle yolda yüzen adamı da gördük başkentte. Yağmur öğle saatlerinde başladı. Ancak mazgallar tıkalıydı. Altyapı çalışmayınca yerüstü sulara gömüldü. Başkent Ankara Haziran ayında sel kabusu yaşadı. Hani şehre deniz geldi dersek emin olun abartmış olmayız. Zira karayolunda yüzen de vardı, araçlarında boğulma tehlikesi geçiren de. Minibüslerde, plazalarda mahsur kalanlar iş makinalarıyla kurtarıldı. Aslında lafı fazla da uzatmaya gerek yok, emin olun. Gün içinde başkentin farklı noktalarından gelen görüntüler tek kelimeyle akıl almazdı.
Su içinde Ankara. Suyun içinde gidiyoruz şu anda.
Abi vallahi görüyorsunuz hali. Yazık günah, milletin arabaları sıkıntı zaten en başta. Hiçbir önlem alınma yok zaten en başta.
Zaten olan her şey yarım saat içinde oldu.
Şu an bir kişiden haberimiz yok. Yaralılarımız var. Yani içeriği görmeniz lazım. Kan revan içerisinde zaten. Kiminin kolu kesilmiş, kiminin bacağı kesilmiş.
Ya bastı hep ya.
Bu amca nereye gidiyor ben onu anlamadım.
Zarar çok büyük. 50-60 trilyonun altında değil.
Belediye mazgalları temizlemedi, başkent Ankara'ya deniz geldi. Sürücüler ve yolcular karayolunda boğulma tehlikesi yaşadı. Araçlarda mahsur kalanlar iş makineleriyle kurtarıldı. Karayolunda yüzen bile vardı. Plazalarda mahsur kalanlar için de kepçeler devreye girdi. Ankaralılar 7 Haziran'da kabusu yaşadı.
Suyun girdabı aldı, çekiyordu. Çocuklar çekti, kurtardılar. Şaşkınlıktayız yani. Çalışanlarıma bir şey olmasın diye her birine köşelere, bucaklara aman onu topluyorum, bunu topluyorum.
Şehrin her noktasında benzer görüntüler vardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yetersiz kalan altyapı çalışması kentin altını üstüne getirdi.
Zarar çok büyük. 50-60 trilyonun altında değil.
Daha fazladır abi. Daha fazladır abi. Daha sıfır geldi, hiç kullanılmadı hiç. Hiç bunu kaldıramaz ha. Ta oradan buraya kadar gelmiş.
Cadde ve yollar biriken yağmur sularıyla göle döndü. Sürücüler araçlarıyla su dolu yollarda kaldı. Çok sayıda dükkan ve evi de su bastı.
Giriş katını su bastı binada.
Yeni mahallede göle dönen yolun ortasında kalan minibüsün şoförü kornaya basıp yanlarından geçen itfaiye aracından yardım istedi.
Ancak yarıya kadar suya gömülen itfaiye aracının da durumu pek parlak değildi. Şoför su dolu yolda güçlükle ilerliyordu. İtfaiye aracı gittikten sonra minibüsün yardım çağrısına bir iş makinesi operatöründen yanıt geldi. Mahsur kalan yolcular kepçeyle alınıp güvenli bir yere taşındı. Bir başka noktadaysa boğulmamak için ticari aracın tavanına çıkan üçlü orada kurtarılmayı bekledi. Bu plazada mahsur kalanlar da iş makinesiyle kurtarıldı. Kentin göbeğinde ortaya çıkan görüntü Ankaralıları isyan ettirdi.
Arkadaşlar işte görüyorsunuz Keçiören'in son halini. Yağmur yağınca amca gitmeye çalışıyor. Bu amca nereye gidiyor ben onu anlamadım.
Bak merdiveni görüyor musun? Bak ta o merdivene kadar su çıktı bak.
Bunlar 21. yüzyıl Türkiye'sine yakışan görüntüler değil. Bunun altını bir çizelim. Şimdi markete gidiyorsunuz. Markette domatesin, salatalığın fiyatı ve diğerlerinin de aslında yaz sebzesinin, meyvesinin fiyatı bir türlü 10 liranın altına düşmüyor. Özellikle domates, salatalık. Neden düşmüyor? Çünkü işin içinde fırsatçılar var. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Domatesin, salatalığın fiyatı düşmesin diye tonlarca sebzeyi sokaklara döküyorlar. Vicdansızlığın danıskası. Ve bunlar görüntülendi. Bu vicdansızların yaptıkları görüntülendi. İzleyin bakın.
Bunu buraya dökeceğinize bedavadan vatandaşa dağıtın, bir hayra girin. Bu nasıl bir insanlıktır? Daha çok yeni dökülmüş. Patlıcan, domates, salatalık.
Tonlarca domates, salatalık, üstelik taptaze ama hepsi çöpte.
Şu zor günler geçiren ülkemizdeki vatandaşın hakkını gasp etmek, çalmaktır.
Skandalın adresi Antalya Gazi Paşa. Bölgeye arazi bakmaya giden iki arkadaş çöplük alandaki sebzeleri görünce gözlerine inanamadı.
Tesadüfi olarak bulduğumuz, gördüğümüz hainliğe buyurun gelin. Ülkede neden tarım yok?
Fırsatçıların ürünlerin fiyatı düşmesin diye yaptıkları hainliği cep telefonuyla kayda aldılar.
Ülkede sebze meyve neden pahalı? Buyurun, burada. Ben haberci değilim, gazeteci değilim, hiçbir şey değilim. Normal, sıradan bir vatandaşım.
Sosyal medyada yayılan görüntülere tüketiciler isyan etti.
Ürünlerin hepsi hemen hemen yeni dökülmüş daha. Ve burada kamyonlarca, tonlarca ürün var.
Şimdi bugün habere Ankara'daki sel görüntüleri ve tabii alınmayan önlemlerle başladık ya. Bir benzerini ekrana getireceğiz ancak bu kez yağmur nedeniyle değil ve yerde Ankara değil, yer Adana. Su borusu patladı ama o kadar şiddetliydi ki basınç asfaltı bile parçaladı. İşte o görüntülerde bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Asfalt yarıldı, bir tarafı yükselmeye başladı. Sonrasında yer altından su fışkırmaya başladı. Görüntünün ilk anları yerin altından dev yaratıkların çıktığı korku filmlerini aratmayacak türdendi. Sonrasında fışkıran tonlarca suyla bütün yakın sokak ve caddeler suya gömüldü. Seyhan Belediyesi'nden gelen görüntüler Gazipaşa Mahallesi'nden geçen içme suyu borusunun patladığını belirledi. Asfaltın ikiye bölündüğü olayda yolda göçük oluştu. Cadde ve sokakların suya gömülmesinin ardından çevredeki ev ve iş yerlerinde de baskınlar yaşandı.
Tamamen ev kullanılmaz hale geldi. Her tarafta bitmiş halde. Elektronik eşyalarımız olsun tamamen her şey bitti.
Belediye görevlilerinin uyarısıyla bölgenin suyu kesildi. Gelen arıza ekiplerinin patlayan boruyu değiştirmesinden sonra tekrar su verildi. Cadde ve sokakları kaplayan suyun tahliyesi ise saatler sürdü.
Suç dosyası kabarıktı. Polis 15 yıl 5 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şüphelinin kaldığı adrese baskın düzenledi. Aradıkları firari hükümlü evin görünen kısmında yoktu. Aklınca böyle iyi bir yere saklanmıştı ama polisin bingo yapması uzun sürmedi.
Oo, selam aleyküm. Nasılsın kardeşim? İyi yer bulmuşsun kendine.
Yatağın üstüne yatacaksın ya.
Polis polis. Gel buraya.
Kimse onu bulamaz sandı. Aklınca en iyi yere saklandı. Polis bazayı kaldırınca öylece kala kaldı.
Gel gel polis. Gelsene yavrum. Karışmıyoruz, tamam gel. Hadi gel. Gel.
Gel gel.
Bu tarafa doğru gel hadi. Hadi canım çık.
Kayseri'de hırsızlık ve yağma suçlarından kesinleşmiş 15 yıl 5 ay hapis cezası bulunan firarinin gizlendiği adrese baskın yapıldı.
Bu tarafa doğru gel hadi. Hadi canım çık.
Evdeki aramada şüpheli bulunamadı ama polis onun saklandığını biliyordu. Bazanın kapağı açıldığında polis hedefine ulaşmıştı.
Oo, selam aleyküm. Nasılsın kardeşim? İyi yer bulmuşsun kendine.
Yatağın üstüne yatacaksın ya.
Polis polis. Gel buraya.
Firari hükümlü emniyete götürüldü. İşlemlerinin ardından da cezaevine teslim edildi.
Yani tabii bazada saklanmak gerçekten son derece yaratıcı bir fikir olmuş. Kimsenin aklına gelmez. <laughs> Bazaya bak bak. Şimdi küçük bir çocuk marketten bir ürün alıyor ve onu iade etmek istiyor. Artık hangi nedenle onu bilemiyorum. Ancak market çalışanı genç kız bunu kabul etmiyor ve küçük çocuğun annesi, vay sen misin benim çocuğumun aldığı ürünü geri almayan? Böyle elini doluyor. <laughs> Yani güldüğüme bakmayın, gerçekten şiddet toplumu olduk ya. Bu kadar da olmaz yani. Ondan sonra da tabii şiddetli bir darp olayı, çalışanlar araya giriyor ve emin olun zor ayırıyorlar. Tabii bütün bunlar da marketin güvenlik kamerasına yansıyor.
Önce hakaret savurup tehdit etti, ardından saçından çekip yere yatırdı. Market çalışanı öfkeli kadının hışmına uğradı.
O gün gene geldi iade almak, işte iade istedi. Ben de almayacağımı söyledim. Çünkü 18 yaşından küçük olduğu yasak. Bir kurumsal olarak ben bunu yapamam.
22 yaşındaki Aydan Can Polat bir zincir markette çalışıyordu. Sürekli müşterisi olan 8-9 yaşlarındaki bir çocuk gelip önceden aldığı ürünü iade etmek istedi.
Şakayla karışık gülerek tabii ki bir şekilde bıktım senden ya dedim. O da annesine yanlış bir şekilde mi anlatmış yoksa büyüterek mi anlatmış bilmiyorum.
Can Polat market kuralları gereği küçük çocuğun bu isteğini geri çevirdi. O çocuk birkaç gün sonra annesiyle birlikte geri döndü.
Oğluna söyledikten 3-4 gün sonra geldi, sen kimsin benim oğluma böyle söylüyorsun. Dün konuşmasını söyleyince bana saldırdı.
Can Polat'a tehditler yağdıran kadın saçına yapıştığı genç kızı yere yatırdıktan sonra üzerine çıkarak darp etti.
Kafam reyona çarptı. O an ben zaten kendimde değildim. Üstüme çıkıp hala beni hırpalayınca orada müşteri bana yardımcı oldu.
Genç kızın imdadına çalışma arkadaşları ve müşteriler yetişti.
Elim ayağım titredi, direkt depoya gönderdiler beni.
Yaşadığı olayın etkisini hala üzerinden atamayan Can Polat'ın psikolojisi bozuldu.
Ki hem işimden oldum, mental olarak aşırı kötü oldum. Şu an bile mesela bizim evin burada da var, markette normal alışverişim bile gidemiyorum o psikolojikle.
Can Polat kendisini darbeden kadının kimliğinin bir an önce tespit edilip cezasını çekmesini istiyor.
Darp raporu falan aldık. Polise şikayette bulunduk.
Avukat olan eski eşiyle alışveriş merkezi otoparkında karşılaştı. Genç kadının yanında bir de erkek arkadaşı vardı. Otoparkta başlayan tartışma kavgaya dönüşünce Mete Arslanoğlu dehşet saçtı. Tabancasını çekip eski eşine ve yanındaki erkek arkadaşına kurşun yağdırdı.
Bir süre önce boşandığı eşiyle alışveriş merkezinin otoparkında karşılaştı. İkili önce tartışmaya, sonra kavga etmeye başladı ve o kavga kanlı bitti. Eskişehir'de avukatlık yapan Merve Gül Durmaz'la eşi Mete Arslanoğlu bir süre önce boşandı. Durmaz arkadaşı Furkan Sarıkaya ile birlikte bir alışveriş merkezinin otoparkında yürürken eski eşi Mete Arslanoğlu ile karşılaştı. İkili tartışmaya başladı. Tartışmaları kısa süre içinde kavgaya dönünce Arslanoğlu belinden çıkardığı tabancayla eski eşi ve arkadaşına kurşun yağdırdı. Mermilerin hedefi olan Durmaz iki bacağından vuruldu. Arkadaşı Furkan Sarıkaya da bir bacağından yaralıydı. Yaralılar hastanede tedavi altına alınırken saldırgan eski koca olay yerinde gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şimdi yine Türkiye'de yeni bir tosuncuk vakası daha ortaya çıktı. Ben bu firmanın ismini bugün ilk kez duydum. Arkadaşlarla da konuştuk. Lüks otellerde düzenledikleri şovlarla ve defilelerle gözlerini boyadıkları üyelere mağazalarındaki pahalı mücevherleri satıp aylık kazanç vaat eden bir firmaymış. 110 bin ismi mağdur etti. Dolandırıcılar Türkiye'nin en gözde bölgelerindeki süper lüks mağazalarını boşaltıp ortadan kayboldu.
500 milyar yatıran var, 250 milyar yatıran var, var da var.
Milleti oyaladılar bayram üzeri.
Türkiye'de bir tosuncuk vakası daha yaşandı. Mücevherat satışı üzerine kurulan Ponzi sisteminde 110 bin kişinin dolandırıldığı öne sürüldü. Kurucuları ise kayıplara karıştı.
Mücevher şirketi bir yıl önce Türkiye'nin birçok iline şubeler açıp güven sağlamak için 5 yıldızlı otellerde toplantılar düzenledi.
Lüks ortamlarda göz alıcı gösterilerle üye toplayan dolandırıcılar sisteme giriş için mağazalarındaki pahalı mücevherlerden alınmasını şart koşuyordu. Sonra alınan mücevher miktarı ile orantılı olarak aylık kazanç vaat ediyorlardı.
Nakit para karşılığında ürün almıştım.
Ancak güven sağladıktan kısa bir süre sonra iddiaya göre çoğu müşterinin parasını alıp mağdur etti.
1 milyon batağım var.
5 ilde süper lüks şubeler açıp 110 bin üyeye ulaşan firma 2 ay önce ödemelerini durdurdu. Üyeler dolandırıldıklarını şubeler kapanınca anlayabildi.
Bayramdan beridir ödemiyorlar.
İddiaya göre yüksek kar vaadiyle binlerce kişinin parasını buharlaştıran şirket için ilk haciz Kocaeli'de başlatıldı. Ama hacize giden görevliler mağazada hiçbir şey bulamadı. Diğer mağazalarda da durum farklı değildi.
İstanbul Bağdat Caddesi'ndeki şubeye ne gelen var ne de giden. Gördüğünüz gibi içerideki eşyalar da boşaltılmış durumda.
Aşağı yukarı 2 ay olacak işte kapalı.
Hangi şubeden almıştınız peki? İstanbul şubesinden mi almıştınız?
Şu an sizin bulunduğunuz şubeden var efendim.
Sisteme değişen oranlarda para yatıran 110 bin üye dolandırıldıklarını anlayınca isyan etti.
İşte başımıza ne gelirse hep bu kolay para kazanma sevdası yüzünden geliyor. Sık sık ekrana getiriyoruz.
Görüyorsunuz arkamda bugün Ankara'da Beştepe'de sürpriz bir görüşme gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan MHP lideri Devlet Bahçeli'yi kabul etti. Peki görüşmede neler konuşuldu? Yaklaşık bir saat süren görüşmede özellikle tabii Suriye'nin kuzeyine yapılması düşünülen harekat, ekonomik gelişmeler ki 3600 ek gösterge Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıkladı ayrıntılarını biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna savaşı ve ikili ilişkiler ve tabii ki yine 2023 seçimleri öne çıkan başlıklardı. Dediğim gibi yaklaşık bir saat sürdü görüşmeler ve en son şunu da söyleyeyim, en son 19 Nisan'daki iftar yemeğinde bir araya gelmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli. Planlanan bir görüşme değildi. Hem siyasi çevrelerde hem de Türkiye'de sürpriz olarak nitelendirildi bu görüşme. MHP lideri Bahçeli demişken bugün salı malum partilerin grup toplantıları vardı. MHP lideri Bahçeli de partisinin grup toplantısında konuştu. Özellikle anket şirketlerine de tepkiliydi. Biz anketlerle doğmadık ki anketlerle ölelim dedi. Hedefindeki bir başka isimse CHP lideri Kılıçdaroğlu'ydu.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında milletvekillerine seslendi. Bir kez daha MHP'yi baraj altı gösteren anket şirketlerine yüklendi.
Anketle doğmadık ki anketsiz ölelim. Anketle var olmadık ki anket olmayınca yok olalım. Dava ve siyasi mücadelemizi kundaklamak için ellerini ovuşturanlara Türk milleti günlerini gösterecek, bunları rezil edecektir. Cumhur, Milliyetçi Hareket Partisi'ni mükafatlandıracak, layık olduğu zirveye taşıyacaktır. Cumhur başkanını seçecek, o da Sayın Recep Tayyip Erdoğan olacaktır.
Suriye'nin kuzeyine olası operasyon da gündemindeydi.
Fitnenin başı gövdesinden koparılacak, kökü de kazanacak.
Kılıçdaroğlu'nun terörle mücadele yasası yumuşatılmalı çıkışına sert tepki gösterdi.
Sayın Kılıçdaroğlu, terörle mücadele yasasının neresinden rahatsızsınız? Terörle mücadeleden geri mi dönelim? Silahı bırakan terör örgütü değil de Türkiye mi olsun? Milliyetçi Hareket Partisi olarak önemli ve altını kalın bir şekilde çizerek ifade ediyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti ülkesiyle, milletiyle bölünmez bir bütündür.
Bahçeli konuşmasında ekonomiye de önemli bir yer ayırdı.
Türkiye bugünkü darboğazdan çıkacaktır. Kaldı ki bunun için çok güçlü işaretleri alınmaya başlanmıştır. Hiç kimseyi dara düşürmeyeceğiz. Zorda bırakmayacağız. Biz Türkiye'yiz, biz Türk milletiyiz, biz Cumhur İttifakıyız.
Ve sözü adaylık tartışmasına getirdi.
Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olacak yürek sende var mı? Onu söyle. Gözün kesiyor mu? Ondan bahset. Er meydanına çıkabilecek cesaretin var mı?
Onu ifade et.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da partisinin grup toplantısında konuştu. Ekonomi tabii en önemli başlıktı. Hedefinde de iki isim vardı. Biri iktidarın başındaki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, diğeri ise hazinenin başındaki Nurettin Nebati'ydi.
Bu iktidar faizi artırmayacaktır. Tam aksine biz faizi düşürmeye devam edeceğiz.
Faizi indireceğiz diyor. Faizi indireceğiz diyorsa faiz artacak demektir. Enflasyon düşecek diyorsa enflasyon artacak demektir.
Eleştirilerine ekonomiden başladı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrasındaki faiz açıklamasını gündeme taşıdı. Sözü Atatürk Havalimanı'na getirdi.
İstanbul Havalimanı'nı yaptılar, işletiyorlar. Atatürk Havalimanı'nı çalıştırmama sözü almışlar. Sözleşmeye hüküm koymuşlar. İstanbul'un Trakya yakasında ikinci bir havalimanı çalıştırılmayacak diye. Orada duruyor boş, çalıştırmıyorlar. Beyler kazanacak. 22 milyara mal et, 59 milyar lira gelir elde et. 85 milyon insan bir avuç çeteye teslim edilmiş vaziyette. Böyle bir soygun dünyanın hiçbir ülkesinde yaşanmamıştır. Bunlarla helalleşecek miyiz? Yok efendim. Bunlarla hesaplaşacağız.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Yap işlet devret modeliyle ihale alan şirketleri yine hedef tahtasına koydu.
Ya iktidar değişirse ne olur? O zaman sözleşmeye bir hüküm koyalım. İktidar değişirse yetkili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri olmasın, yetkili İngiliz mahkemeleri olsun. Hepinizin huzurunda söz veriyorum. İster İngiliz mahkemelerini, ister Amerikan mahkemelerini, ister Japonya mahkemelerini, nereyi yetkili kılarsanız kılın, geleceğim, burnunuzdan fitil fitil getireceğim ve o hakkı alıp bu millete teslim edeceğim.
Eleştiri oklarını yönelttiği bir başka isimse Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ydi.
Sevgili bakan, bu sistemden dar gelirler zarar görüyor diye bir açıklama yaptı. İtiraf. Onlar bizim sorunumuz değil diyor. Bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı var olan sistemden dar gelirlerin zarar gördüğünü, onun dışındaki kesimlerin zarar görmediğini itiraf ediyorsa, fakirin fukaranın korunması konusunda hiçbir önlem alınmıyorsa bu iktidar kendi kuyusunu kazıyor demektir.
Son olarak AK Partili Kadın Meclis üyesine yönelik sözleriyle tepki alan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan yine çok konuşulacak bir çıkış geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na yönelik yüreğin yetiyorsa aday ol çağrısını hatırlatan Özcan, Kılıçdaroğlu'na seslenip sizden ses çıkmadı diyerek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olmak için izin istedi.
Sizden ses çıkmadı dedi, Cumhurbaşkanı adayı olmak için Kılıçdaroğlu'ndan izin istedi.
Bir hafta önce size yüreğin yetiyorsa aday ol demişti. Sayın Genel Başkanım, sizden ses çıkmadı. Siyaset iddia işidir. Yol verin ben bu resti göreyim. Hazırım inan olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na 10 soru yöneltti. Aralarındaki en çarpıcı olanı ise son soruydu.
10. sorum. Yüreği yetip 2023'te Cumhurbaşkanı adayı olacak mı, olmayacak mı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na yönelik çağrısında CHP'den dikkat çeken bir çıkış geldi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenip seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan'a karşı aday olmak için izin istedi.
Bir hafta önce kibir abidesi size yüreğin yetiyorsa aday ol demişti. Sayın Genel Başkanım, sizden ses çıkmadı. Siyaset iddia işidir. Yol verin ben bu resti göreyim. Hazırım inan olsun. Sandıkta dürüvereyim defterine. Güvenin bana, yenerim.
Özcan, siyaset iddia işidir diyerek Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun cesur olmadığını ima etti. Özcan'ın mesajını alıntılayan AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan'dan da benzer bir yorum geldi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda CHP'li Belediye Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun korkaklığıyla alay ediyor. İktidar olsak Orta Doğu'ya barış getiririz diyen Kemal Kılıçdaroğlu kendi belediye başkanından fırça yiyerek günü tamamladı yorumunu yaptı.
Şimdi bakın, arkadaşlarımız bu yazıyı boşuna yazmadı buraya. Bu ne vicdansızlık diye. Haberi izleyin, hak vereceksiniz. Yolun karşısına geçmeye çalışan iki çocuğa İETT otobüsü çarptı. Çocuklar çarpmanın etkisiyle savrularak park halindeki minibüse çarptı. Minibüsün camları kırılırken İETT şoförü ne yaptı biliyor musunuz? Olay yerinden hızla kaçtı.
Ben arabanın içinde oturuyordum abi. İETT otobüsü dönerken çocuğa bir vurdu. Çocuğu vurdu gibi camıma vurdu. Çocuğun omuzu yaralandı zaten.
Böyle vicdansızlık görülmedi. Yolun karşısına geçmeye çalışan çocuklara çarpan İETT şoförü arkasına bakmadan kaçtı.
Kaçtı gitti, yetişemedim abi peşine. Plakasını milakasını alamadık.
İstanbul Sultan Gazi'de öğleden sonraydı. Yolun karşısına geçmeye çalışan iki çocuğa İETT otobüsü çarptı. İkili çarpmanın etkisiyle havaya savruldu. Ardından da park halindeki minibüse çarpıp yere yığıldı. Minibüsün camları kırılırken İETT şoförü olay yerinden hızla kaçtı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
Bu kadar ahlaksızlık, bir insansızlık olur mu ya? İçinde çol çocuk oturuyor insan. Ölüm yok, alın yaralıları götür bir hastaneye. Burada da neyse bir tutanak tutulsun. Niye kaçıyor ki?
Olay yerine hemen sağlık ekipleri sevk edildi. Kollarından ve bacaklarından yaralanan iki genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri şimdi çocuklara çarpıp kaçan vicdansız İETT şoförünü arıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 3600 ek gösterge kapsamında beklenen müjdeyi verdi. 600 puanlık artışın memur ve memur emeklilerinin maaşına nasıl yansıyacağı şimdiden merak konusu oldu. Bunun yanında asgari ücretler ve işçi emeklileri de Temmuz ayındaki artışları bekliyor. Beyaz Ana Haber dün açıklanan düzenlemenin neler getireceğini ve Temmuz beklentilerini uzmanına hesapladı.
Gösterge dediğimiz konu memur ve memur emeklilerinin maaşlarını ve emekli ikramiyelerinin hesaplamasında kullandığımız bir parametredir.
Dün gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o beklenen müjdeyi verdi. 3600 ek gösterge kapsamında memur ve memur emeklilerine tam 600 puanlık bir artış yaptı. Bu artış maaşlara ne kadar yansıyacak?
Mevcut memur maaşlarına %6 ile %15 arasında bir artış meydana getirecek. Ortalama 300 lira ile 1300 lira arasında bir artış meydana getirdi. Mevcut görevde olan memurlarımız ek gösterge ile birlikte en düşük memur maaşımız 6429'dan 7393'e çıktı. Öğretmenin maaşı 1'e 4, 8668'den 9668'e, polis memuru 8'e 1, 9706'dan 10676'ya, hemşire 5'e 1'den 8351'den 9353'e maaşları yükselmiş oldu. Bu artış oranlarının farklılık olması, bu memurların arasında kademe ve derecelerinin bulunması, hizmet yılının bulunması, emekli memurlarda ek göstergenin farkı %20 ile %25 seviyesinde artış meydana getiriyor. Memur emeklileri emekli maaşlarında 1300 ile 1400 lira arasında bir artış meydana getirecek. 30 yıllık öğretmen 5627 liradan 6861 liraya, yine emekli ikramiyesi de 200 bin liradan 247.410 liraya yükselecek.
Erdoğan konuşmasında işçilerin de mağdur edilmeyeceğini dile getirdi. Şimdiden gözler Temmuz ayında yapılacak kabine toplantısına çevrildi.
2022 yılının başında asgari ücrete yapılan zam geldiğimiz 5. ay sonu itibarıyla neredeyse %15 seviyesine düşmüş oldu. Yani %35'i enflasyon tarafından çıkartılmış oldu. Yıllık enflasyona baktığımızda da enflasyon rakamının %73-75 seviyelerinde olduğunu varsayarsak, eğer bir artış söz konusu olacaksa da bu artış %23'lük bir artış meydana getirecek. 5004 lira olan asgari ücretlinin brütü %23 arttığı takdirde yaklaşık olarak 6154 liraya yükselmiş olacak brüt olarak.
Peki neti ne kadar olur?
Neti de 5500 lira civarında olur.
Uzmanlara göre işçi emeklisine Temmuz ara zammı olarak en az %39'luk artış yansıması bekleniyor. Hükümet bu rakamın üzerine hiç ekleme yapmasa bile 3200 lira alan işçi emeklisinin maaşı 4400 liraya kadar yükselebiliyor.
Evet, Temmuz'a da bir şey kalmadı. Hepimiz için hayırlısı olsun diyelim, bu akşama da noktayı koyalım.